Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan. Ee, evet, aklınıza bin bir soru olduğunu biliyorum. Mesela öncelikle neden Alex'i Mamut? <laughs> Çok sorgulamayalım. Daha yeni başladım. Kapımı kapa. Yer, yersin şamarı. Benim ot- oto zıplama mı açık? Lanet olsun ya. Neyse kaparım bir ara. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en son ev, güzeller güzel evimi bitirmiştim. Çok güzel. Yani bitmedi de daha cam var, çatı var falan. Yaparız bir şekilde. Yalnız bir sorun var. Cam. Öncelikle benim hala yatağım yok. <gasps> İkinci olarak birkaç tane daha mod yükledim. Umarım tacize uğramam. Ee, baltam, kazma. Kazma devam et. Bir süre daha kazma devam edeceğim. Şöyle. Umarım güzel şeyler olur arkadaşlar. Bir de bu, bu gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Tamam, hadi devam edelim. O zaman kazma müziğimiz gelsin. Evet. Kazma müziğinin gelmesi gerekiyordu normalde şu anda. Büyük ihtimal niye kazma müziği gelmedi diye anlayacaksınız. <laughs> Büyük ihtimal oraya kazma müziği koymayacağım. Çünkü sebebi belli oluyor. Uf. İnekçik ya, inek ya, onu taşımalıydım ya. Hepsi benim yüzümden oldu. <laughs> Özür dilerim. <laughs> Gideyim de eşyaları bırakayım bari. İneğe bir her like ineğe bir ineğime bir Fatih arkadaşlar. Tek başıma kaldım. Ar- tüm arkadaşlarımı kaybettim gördüğünüz gibi. <laughs> Neyse devam edelim arkadaşlar. Moral bozmak yok. Abi şimdi kazma müziği.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir sorun, e, kazmaya devam edemem çünkü çimen bloğu geldi. Ve bu çimen bloğunu yaydırmam lazım ki çiftlik veya köy yaptığımda, ne, köy dediğim hayvanlara özel bir yer yapacaksam eğer şey olmaz, olması lazım. Ee, çimen olması lazım. Çimen içinde bunu yaydırmam bentiyor. Benim o kadar İngilizce yok ya. <laughs> Ee, tamam. Şimdilik şuraya ya şuraya gitsin. Biz de bu git geçmeye çalışırken şey yapalım. Hemen bir tam iyiyiz. Ha arkadaşlar, bu arada kazı işlemindeyken iki yeni arkadaşım oldu. Bunun adı Miço. Bunun adı da Kiço. İ- Siz Tito gibi olmayın lan. İbne Tito ya. Herobrine'e dönüştü. Kulağımın ağzına sıçtı. Neyse. Evet arkadaşlar. Miço iki bu. Yok, bu direkt Miço. Bu da Tito. Yok, bu Tito değil. Kiço. Bak arkadaşlar, yeni sesler gelmeye başladı. Neyse. Hemen artık korkmuyorum arkadaşlar ya. Ne yap-, ne yapabilirler ki, Allah Allah. Değil mi? Hemen şöyle sı-, yemeğimizi alalım, içelim ya. Oh vallahi ya Rabbi şükür yarasın ya. Vallahi güveç oh yap ya Rabbi şükür. otuz dokuz tane toprağım var şimdi. Ee, hemen bir şey yapalım. Neydi şunun adı? Heh. Hemen güzel gidip bir tane güzel güzel hayvanlara özel bir yer yapacağım şimdi gidip. Bu arada şurayı da kapayım. Allah'ım ya. Kırdı canavarlar. Ee, ne tarafa doğru yapsam? Şey, canavar spawner'ı yere yapmıyorumdur ya. Burayı direkt düz yapacağım. Sıkıntı olur yoksa. Ne, bana olmaz da şeye sıkıntı olur. Taşımamı yor-, zorlaştırır. Bir tık daha gidelim. Nasıl?
It's a game of cat and mouse.
Yeterli ya şöyle.
Deli midir nedir bu Mickey Mouse Allah tövbe tövbe kulağıma <laughs> ya falan yapıyor ya. Tövbe estağfurullah. Neyse ben sizi buraya komple doldurayım. Hemen hızlı bir şekilde doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, toprağım olmadığından <laughs> dolayı şu anlık orası yarı zamanlık kalmış bulunmakta. Dur.
Now, you try to hide, but I am gonna get ya.
Eh, bir tane koydum.
Yeah. Better start running.
Ee,
<laughs> That's all, folks.
gayet mantıklı bir seçim yaptığımı düşünüyorum şu an. Ha! Enayi. Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar professional'ım ya. Bunun adı neydi? Bu bile bana zarar veremiyor işte. Ya. Bunlardan mı korkacağım ben Allah'ım yarabbim. Yemek. Biraz daha yemek. Tamamdır. Evet ya. Şu anda iyi gidiyorum gibi gözüküyor. Ee, ne yapacaktım ben? Toprak kasmam lazım benim ama toprağım var mı? Yok. Evet, toprak kasmam lazım. Evet arkadaşlar, ben bir şu çimen olmasını bekleyip geliyorum. Çimen olunca gelirim. Yani burayı direkt keseceğim ya. yedi x hızda bir mantığı yok ama. Hadi. Evet arkadaşlar. Ee, bilmem bilemedim. Bir saatin sonunda son <laughs> çimen bloğunu elde etmiş bulunmaktayım. Come here. Come hadi. Eleman düştü ya. Şey, orada mısın? <laughs> Canavarlar gelirse falan diye bu ikili blokluk şekil az kalsın çimen bloğunu kırıyordum. <sighs> Şu tarafa doğru kazdım ben. Neyse. Evet arkadaşlar. Bir saat sonunda o çimen bloğunu elde ettiğime göre Evet. Her neyse. Bu arada o bekleyiş süresi için hiçbir canavar gelmedi. Bir tane yıldırım çaktı, ona korktum bir. O kadar. Yani belki <laughs> editte koyarım belki onu. O kısmı. Neyse. Koyabilirsem tabii. Koyamayabilirim. Çok heveslenmeyin. Her neyse. Ee, ben kazıya devam edeyim bir süre ya. Hadi. Müzik e, hızlı kazım başlıyor. Başlayamadı, bir dakika. Başlayamadı. <laughs> Tamam. İyi durumdayım. Hayattayım. Ee, şunu bir yapalım. Hemen aktaralım şöyle eşyaları bir. Dur, toprak falan, tamam. Heh. Ha bu arkadaşlar neyse. Ee, neyse ben kazıma devam ki hadi. Yo. Evet arkadaşlar. Şu an upgrade yemiş bulunmaktayız. yirmi dört saniye içinde upgrade olacak. Ben de gideyim şu eşyalarımı bir bırakayım ya. Valla bayağı kazdım ya. Valla yet- artık iki, ikili sandık yetmeyecek. Yeni sandık yapmam <laughs> gerekecek galiba. yedi saniye. Yuh, huh, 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 huh. Ne biyomu? Ya da ne kazacağız? Ee, peki. Toprağa geri mi döndük oğlum? Hı. Ee, tüh. Yani. Bunlar benim bile. Lanet olsun ya. Sen, git o kadar korku modu şey yükle. Git aşağı düşerek öl. Hayattaki şansım.
Kovayı yaparım. Bana su- en önemli olan şey şu an bana su. Kova yapılır ya. Gideyim eşyalarımı alayım. Evet, yukarı çıkmış bulunmaktayım. Ee, suyu at şuraya. <laughs> Kazma yapmayı unuttum. <laughs> İki dakika kazma yapayım. Şu kapıyı da sal, vallahi döveceğim şimdi seni. Bak oğlum ne açıyorsa kapıyı açıyorsa ama. Evet arkadaşlar, ilk fırınımız. Kömür.
Now, you try to hide, but I am gonna get ya.
Demir.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Yes, I'm gonna get you good.
Evet, sonunda demir çağına geçiyorum. Hep yemek oğlum bunlar. Hiç israf edilir mi, manyak mısın? Demir. Uhu, demir çağına geçtim. Bir tane daha. Evet. Şimdi bana odun lazım. İki tane. Tak tak. Evet, hop şöyle. Taks. Demir kazma. Ben yanlış gördüm herhalde. Her neyse devam edelim. Evet. Evet, çıkmayı başardım. <laughs> Bir daha düşseydim var ya bu arada ağlardım. Neyse. Şurayı bir değiştirme kararı aldım ben ya. Ne yapacağım biliyor musunuz şurayı? Hemen değiştirelim. Kıralım şuraları. Tüh. Bir şey hırlıyor. Oğlum bir şey hırlıyor ha. Oğlum. Lan.
Now, you try to hide. Better start running. Gotcha.
Yes. Sıkıntı. Aa. Şuraya kırmayı unutmuşum. Allah kahretmesin ya. Kazma versene. Tamam. Şimdi geçebileceklerinden şüpheliyim. Ben bir de su alabilir miyim? Ee, hocam şöyle bir. Neredeyse. Neyse arkadaşlar, ben eşyalarımı alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Uzun bir dakikadan sonra e, şurayı düzelttim. Sonra şurayı düzelttim. Sonra gittim aşağıdaki şeyleri aldım. Sonra iki üç canavarla V S attım. Mecburi bir şekilde. Şimdi şunu yapacağım. Burası çimenlenmesi için şurayla bağlayacağım da. Abi inşallah bu benim sonumu getirmez ya. <laughs> Toprağım düştü. Şöyle gitsin diye bırak böyle yol çektim ama inşallah bir şey olmaz. Neyse. Evet. Şöyle odunlarımı alalım. Şimdi fikrimden size bahsedeyim. Bak. Fikrim bu. Nasıl ama? Tabii daha güzelini de yapabilirim ama şu anlık bununla idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Nasıl fikir ama? Ne ben malım. Bundan da düşerim de. <laughs> Yani şu anlık işimizi görür yani. Evet. Şu an gayet güzel oldu bu arada. Yani. Oğlum bak şu kapıyı açma. Vallahi korkuyorum ya. <laughs> Neyse. Ben birkaç kazı işlemine daha devam edeyim. Birazcık daha. Ondan sonra görüşmek üzere.
Evet arkadaş. Arkadaşlar normalde yedi x'ten devam edecektim de orada bir şey göre görüyorum <laughs> şu anda. Umarım bir Cartoon Cat falandır ya. Değil mi? Pek de Cartoon Cat'e benzemiyor. Oo! <gasps> İlki düştü orospu. Altıma sıçtım. Bir anda hızlandı ya. Allah Allah.
And you're gonna run and scream. They always scream.
Öf, belki erir. Şöyle, şöyle yapayım. Neyse, belki erir. Ehe. Hadi devam edelim. Aha eridi hemen. Yeah, artık yedek bir suyum var. Hu, artık suyumu kaybetmekten korkmama gerek yok. Ya şu tahtaları versene ya. <laughs> Olmadı gibi, bir dakika. Heh. Oh. E, tamam. Eşyaları at şuraya. Oh. Ne güzel, mis gibi. Tamam hadi gidelim. Ha bu arada arkadaşlar köpeğim oldu. Köpek. Bunun adı Şakir bugünden sonra. Gel Şakir. Sen burada oturacaksın. İnşallah köpek can-, köpeğim canavara dönüşmez. Neyse kazıya devam ki. Ah kulağım s-, ah.
Götleren olur. Hayır, köpeğim.
It's a game of cat and mouse.
Evet arkadaşlar. Şu anda çok üzgünüm. Köpeğimi ve Micho'yu kaybettim. <laughs> Bir de orospu bir tane canavar geldi. Ama hala Tiko mu? Tiko yaşıyor galiba. Aynen, Tiko yaşıyor. İsmi yanlış yanlış söylemiyorum inşallah. Hiç hatırlamıyorum ki isimlerini. Neyse. Evet arkadaşlar. Çok üzücü bir kayıp daha verdik. Allah'tan Micho iki var. Neyse. <laughs> Neyse şimdilik gayet üzgünüm. Ama şimdilik devam etmem lazım. Bugünlük şey yapalım ya. Videoyu öyle sonlandırayım. Ee, neydi? Heh. Bugünlük ta- şey yapalım. Buradaki hayvanlar hayvanların bölgesini yapayım. Ondan sonra videoyu bugünlük burada sonlandıralım. Yetmeyecek büyük ihtimalle ama yine de. Her neyse. Neyse ben burayı hemen hızlıca yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şu anda e, e, lan çok kötü. Ya bak ağzına. Neyse. Çok kötü bir durumdan sağ çıkmış bulunmaktayım. Ee, benim <laughs> çok kötü şeyler oldu arkadaşlar. <laughs> Sınırsız su kaynağımız oldu. Bir, bir o güzel, onun dışında her şey pohum gibi gidiyor. Ne biliyor musunuz? Şimdi size sebebini göstereyim. Öncelikle az önce bir ta- çıkan canavar ineğimi öldürdü. Yemek kaynağımı. Köpeğimi öldürdü. Şerefsiz vatan haini. Neyse.
Arkadaşlar. Her like Mafya bir Fatiha. Da yalnız ben çok uzağa gitmişim lan. Ta oradaymış ama. <laughs> Arkadaşlar bir dakika, ben yukarı çıkıp oraya ben eşyalarımı alıp geri geleyim ya. Şimdi video zaten çok uzadı. Hop, evet arkadaşlar üç kere falan öldüm mal gibi burada tekrardan. <laughs> Aşağı düştüm. Neyse yukarı çıkıp çıkınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, çıkmayı başarmış bulunmaktayım. Ya. Anam. Suyu nereye koydum? Heh. Uf, şu yağmurdan nefret ediyorum ya. Neyse. Neyse ben kazmaya devam edeyim arkadaşlar. Ya dur ya, kazmayı bırak artık. What the fuck? Canavar spawner yeri mi yaptım ama? <laughs> Her neyse. Şu an şey değil. Ee, lan tahtam bitmiş. Tahtam yok. Tüh. Neyse arkadaşlar. Kısa bir süreliğine ara vereyim. Oh, yine düşüyordu. Neyse. Arkadaşlar. Ben bir dahaki bölümde şey yapacağım. Bu bölümü şimdilik burada bitirelim. Biliyorum çok ilerleyemedim ama yapacak bir şey yok. Ee, bu videoyu şimdilik burada bitirelim. Bir dahaki bölümde şuraya odun farmı falan yaparız.
There's always parts being cut off, entrails being yanked from stomachs, bones being shattered to dust.
Susun da videoyu bitireyim ama. Neyse. Şimdilik videoyu bitirelim. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla gelmesi için istiyorsanız yorumlarda belirtin. Hoşça kalın. Ve bye bye. Wow.